Herkese selam arkadaşlar. Telefonu dik tutturabilirsem. Evet. C S oynuyoruz bu sefer. Evet. Counter Strike iki bine falan. İlk defa oynuyorum. Haydi iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlayalım. Allah'ım. O hiç böyle bir şey beklemiyordum ben. Wow! Allah'ım! Ya bak bir şey diyeyim mi? Bunlar bot değil. Yemin ediyorum bunlar bot değil. Bak şuraya alt pusu kurayım da. Pusucu. Boşa sıktım ben şimdi. Kim ateş etti ona? Allah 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 ya, arkadan vuruyormuş. Of. Ya. Bak şu eğim, benim eğimim yemin ediyorum iyi olsa. Ben şu an değil. Karşımda üç değil dört kişi almıştım. Bak şuraya bir sa- saklanayım. Ha yok bunun. Hadi. Bak internet kötü. Harbi söylüyorum. Harbi söylüyorum, internet kötü. Sıkıyorum kanka, sıkıyorum sıkıyorum. Bak. Kolsuz. O kolsuz lafını geri alıyorum. <laughs> Hadi. Dur. Allah'ım. <laughs> Karşısına dikilmiş put gibi duruyorum. Adamı bana sadece söylediği laf. Ama bak bunun ucundaki o tek nokta yok. Bak ben o tek noktasız hiçbir şey yapamam. Bak. Sıkıldım ben. Şu tarafa gel. Sıkıyorum. Bak sıkıyorum. O tek nokta olmadan ben bir hiçim. Canımı sıktı ya. Bak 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 bak. Bak. Kanka. Ya anlasana bak. Tek nokta yok bende. Oh. Sakin Hamza. Bu beleşti. Yapacak bir şey yok. Ben bunu saymıyorum. Ama bak bu beleş değildi, aldım ama. Şunu kolsuzluğumla tekrar almaya çalışacağım. Ama bu kolsuzluk, haritaya da bakıyorum bir yandan.
İyi vurdu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gece de o yüzden. Bak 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 bak. B B kişisi. Pro. Gerçek oyuncu. Bak ben sıkıyorum öyle oto da. Hile kanka. Duvar arkası vurması imkansız bak. Ha. Güzel. Arkamda doğabilirler de. Evet. Okey. Partiye gidiyoruz, oğlanlar bize bakıyor. Dans ediyoruz, kimse aldırmıyor. Oh. Bütün oğlanlar şeyler sinirlendiriyor. Sorun yok baba. Elbisem üzerimde. Evet. Güzel vurduk ama. İyi vurdu, iyi vurdu. He, hakkını vermek lazım. Okey. Bu bottu. Bak bu bottu. Bak. Botçu ya. Ya. Pompalıyla dalacağım insana. Adamlara. Bak arkamdan gelen o şerefsiz bak. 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 Ben hangi yöne doğru gideyim? Arkamda başkası var. Önümde başkası var bak. Burası kolay oğlum zaten. Nerede bu? E, canlanıyordu, vuramazdım. Mermimin boşa gitmesini istemedim. Sinirleniyorum bak. Bak arkamda bak. Bak şu. Bak şu iblis var ya bak. Arkamda bak. Bak. Ne yapayım, birisine bıçak mı atsam? Bak birisine bıçak atacağım bak. Yakınıma gelsinler. Yok, atmak zor. Atmak zor.
Anladım. İyi. Karşıya geç. Sağdan adam gelebilir. Şu tarafa ilerle. Güney, batı, doğu. Anadolu bölgesi. Nasıl? <laughs> Hadi. Şimdi. <laughs> Tamam kanka. En iyi sensin. Anladık. Bak bilerek. <laughs> Ayazlı. Demek ki bu Türk aga. Bak bu Türk. Ben de Türk'üm. Ayazlı kimi bulmuş? Bak benim adım Hamza Mehmet Som. Hamza Mehmet. Şu sağ sola çevirme ayarları bozuk. Harbi söylüyorum bak bozuk. Şu eğimi güzel bir şekilde dikleştirelim. Çık bakayım ortaya. Yok orada orada orada. Orada çıkmıyor. Sağ tarafa yönelmiş. Pislik. Allah. Bak kim vurdu onu? Adam pompalı vuruyor. Ben buna nasıl tek silahla dalayım? Şarjörle yani. Bak adam A V M mi? M yirmi dört mü? M dörtlü mü ne falan? Şöyle atayım dedim de. Oo, yakından vuruluyormuş buna. Bir dakika şöyle geçeyim. Ben tam bilmiyorum. Şu şarjör doldur. Hop. İyi vurduk, iyi vurduk, iyi vurduk. Arkamda adam olduğunu bilmiyordum. Gıcıklığına geliyorlar. Sonra sıkıyorlar. O adam ya, sağımda iki tane adam var. Körüm ben. <laughs> <laughs> Ben buraya pustum. Şuradan gelmelerini bekliyorum. Bak pusmakta bile iyi değilim arkadaşlar. Çok kötüyüm. Good. Sıkıyor mu? Şarjör mü dolduruyor? Ateş mi eriyor? Belli değil. Tamam, iyi vurdu. Hakkını vermek lazım. Bak şurada dili sallayan var ya, bak şu. Bak. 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 Bak şu dil sallayan var ya bak. O dil. <laughs> Dur. O dili ben... Neyse. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Tekrar bir C S videosu beklemek istiyorsanız aşağıdan alt, alta abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.